Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bilgisayarımız nasıl güncellenir adlı videomuza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Bilgisayarımız ve Windows ve ekran kartımızı güncelleme işini bu videoda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, 90 FPS yaptık ama bazı ayarlamalar var. Bu ayarlamalar nedir? Mesela Windows güncellemesi, ne bileyim ekran kartı güncellemesi. Bu yüzden dolayı oyunumuz kasabiliyor. Şimdi devam edelim. Bu kaçıncı video oldu bilmiyorum ama PUBG Mobile ile ilgili. GeForce Experience diye bir uygulamamız var arkadaşlar. Bu yoksa bunu internetten GeForce diye yazıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ekran kartımız güncel mi değil mi ona bakalım. Sürücülere tıklıyoruz. Güncellemeleri kontrol ediyoruz. Ve diyor ki son sürüm kurulu. Tamam. Bizim ekran kartımızda hiçbir güncellememiz yok. Yapmışız. Şuradan arama kısmını hatta şöyle resmi şu tarafa doğru koyayım. Şuradan güncelleşmeleri denetle diye yazın arkadaşlar. Direkt olarak çıkacaktır. Şu anda Windows güncellemesi güncelsiniz diyor. Güncellemeleri denetleyelim. Bir baksın bakalım, bulabilecekse yeni güncelleme varsa onu da yapalım. Ki ben yeni güncelledim. Büyük ihtimal bulamayacak. Bu bazen uzun sürebiliyor arkadaşlar. Ama hani beklemenizde fayda var. Bakın şu anda bir tane güncelleme buldu. Onu güncelleyecek. Güncelleştirmemiz tamam. Bu şekilde bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Oyununuz kasma işlemlerini kaldırabilirsiniz. Tekrardan bakalım, var mı bir güncellememiz, yok mu? Evet, güncelmişiz arkadaşlar. Hiçbir sorunumuz yokmuş. Bunu da kapatalım. Bunun haricinde daha ince videolar gelecektir arkadaşlar.